Bodrum Bilim ve Sanat Merkezi olarak yürütmekte olduğumuz Avrupa Okulları için Sürdürülebilir Kalkınma isimli Erasmus projemizin ilk hareketliliği için bugün 4 farklı ülkeden ortaklarımızla bir aradayız.
Yaşadığımız dönemde dünya çok hızlı bir değişim ve dönüşümün içerisinde. Bu değişim ve dönüşümden eğitim sektörü ve eğitim algısı da kendi payına düşeni almak zorundadır. Eğitimde kaliteyi arttırmanın yollarından ve olmazsa olmazlarından bir tanesi de uluslararası projelerdir. Dünyada açlık ve yoksulluğa son vermek, iklim değişikliği ile mücadele etmek, sorumlu üretim ve tüketimi sağlamak hususunda bu önemli konularda yapılan projeyi hazırlayan, ortak olan tüm ülkeleri, ayrıca Bilim Sanat Merkezimizi, öğretmen ve yöneticilerimizi, proje yürütücümüz Nihan Hanım'ı tebrik ediyorum.
Kıymetli öğretmenlerimiz, sevgili öğrencilerimiz, değerli misafirlerimiz, Avrupa Okulları Sürdürülebilir Kalkınma Konulu isimli bir Erasmus projesinin açılış törenine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Küreselleşme hayatımızın her alanında ciddi dönüşüm ve değişimlere sebep olmakla beraber eğitim noktasında da dönüşümün gerekliliğini ortaya koymuştur. Sanayi, teknoloji ve bilimdeki değişiklikler eğitimin de uluslararası boyutta güncellenmesi gerekliliğini yeniden ortaya çıkarmıştır. Bodrum Belediyesi olarak bizler bilim temelli, çevreye duyarlı, yerel değerleri ön plana çıkaran tüm projelerin yanındayız. Bodrum İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ait Bilim, Sanat ve Eğitim Merkezimizin ön ayak olduğu, gerçekleştirdiği bu projede emeği geçen proje yöneticisi, idaremiz, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz ve tüm öğretmenlerimize bu duyarlılığından dolayı ayrıca teşekkür ederiz. Küreselleşmeyle beraber ortaya çıkan büyümenin doğal kaynakları ciddi şekilde ortadan kaldırması ve bu büyümeden kaynaklı olarak ortaya çıkan sorunlarla ilgili sürdürülebilirlik konusunun zaruri olunması noktasında bu projenin amacına ulaşması en büyük temennimizdir. Bu ve bu tür bilim merkezli, çevre duyarlı tüm projelerin yanında olacağız. Ayrıca tüm öğretmenlerimizin, tüm yönetim kadememizin de Bodrum Belediyesi olarak herhangi bir ihtiyacı olduğunda 7-24 saat hazır olduğunuzu bilmek isterim. Tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz. Projemize, Bodrum'umuza, Türkiye'mize, eğitimimize hayırlı uğurlu olsun.
Alganlara bayanmış kerim her yanlar.
Sizleri burada ağırlamaktan, 3500 yıllık tarihi olan Bodrum gibi güzel bir şehirde ağırlamaktan dolayı çok mutluyuz.
Sustainable Development Center, and we also
Çevre, ekoloji, tarım, turizm üzerinde ciddi bilimsel çalışmalarımız var. Hem sizlerin bulunduğunuz lokasyona hem de bizlere katma değer sağlayacak konusunda, sağlaması konusunda ciddi katkılar sunabilir. Bunu gerçekten canı gönülden söylüyorum. Önümüzdeki süreçte bununla ilgili ortak çalışabiliriz.